Bu güzel günde herkese günaydın arkadaşlar. Bugün gerçekten çok güzel bir gün. Bu güzel günde ne yapacağım? Sizlere önce bu daldaki güzel elmaları toplayacağım. Yerdekilerini de toplayacağım. Yerdekilerini inekler yiyecek. Daldakilerini ise çok sevdiğim bir abim için özel olarak doğal sirke yapacağım. Önce elmaları seçeceğiz güzelce. Bu sene gerçekten elma yılı. Yani oldukça elmalar çok. Böyle gördüğünüz gibi dalları böyle eğilmiş. Yerlere değiyor dalları. Birçok ağacın da dalı kırıldı. Başlayalım böyle elmaları toplayalım. Şu sepete önce elmaları toplayacağız. Şöyle sirke olacak, elma sirkesi olacak. Böyle kızarmışlarından. Bunu topladıktan sonra da yerdekilerini toplayacağım. Şu an görüyorsunuz. Değiyor yerlere. Yani size de yakından göstermek istiyorum. Şu an gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle dalları yerde. Her taraf elma. Kızarmışlarını almamız gerekiyor. Tabii tatlı olması da önemli. Buradan iki tane geldi. Burada ayvalarımız da var. Şuradan şöyle alıyoruz kızarmışlarını. Elmaları topladık. Yerdekilerini de topladım. Onlar önce ineklere vereceğim dediğim gibi. Sirke içinde elmaları topladık. Şu şekilde. Bakın ne kadar güzel değil mi? Şu elmanın güzelliğine bak. Yani gerçekten muhteşem. Tadına da bir bakayım.
Yani mükemmel bir lezzeti var. Tamamıyla doğal. Bunlarda hiçbir gübre yok. Hiçbir ilaç yok. Gerçekten elma yedim diyorsunuz. Sirkesi de muhteşem olacak. Şimdiden afiyet olsun Şevket abime. Bugün bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Bir çuval elma topladım. Doğradım onları inekler için. Yani neredeyse akşama kadar bundan uğraştım diyebilirim. Yani birazdan sirke de yapacağız. Bu da zaten bitti. Yani bunu ineklere vereceğim. Çok muazzam süt yapıyor. Yani içerisinde kurt var bunun. Bir tane böcek düştü. İçerisinde kurtçuklar var. İnekler bu kurtçukları yiyor elma ile birlikte. O kurtçuklar aşırı derecede böyle protein zengini. Ve o inekler o proteini süte çeviriyor. Tabii ben de o inekleri sağdığım zaman o sütü sütçüye veriyorum. O da fabrikaya götürüyor. Sonra fabrikada onu bir güzel paketliyorlar. Üzerine böyle beyaz beyaz o ineklerin fotoğrafını yapıştırıyorlar. Böyle işte güzelce ambalajlıyorlar. Sonra siz de onları böyle lıkır lıkır içiyorsunuz. Dolaylı yoldan yani kurtçuklarla temasınız oluyor. Bitti arkadaşlar. Şimdi birazdan sirke yapmaya geçeceğiz eve. Sirkeyi yapacağım size. Elma sirkesini, doğal elma sirkesini. Ya da aslında onu da burada yapabilirim. Yani şimdi kamerayı açısını değiştirmek istemiyorum çünkü yani kamerayı şu an bir yere sabitledim. Geçen gün tripod kırıldı. Zaten 60 liraya almıştım. Bayağı bir ucuzdu yani. Ucuz olduğu için de yani kırıldı. Aslında onu da burada yapabilirim yani sirkeyi. Yani hiç kamerayı bozmayayım. Evet, bu yeter bu kadar. Şimdi ben bunu ineklere vereceğim arkadaşlar. İneklere verdikten sonra sirke yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an verdim elmayı. Çatır çutur yiyorlar vallahi. Evet, şu nasıl yiyor? Evet, bu sütünü sağdığım ineksi. Hatırladınız değil mi?
Arkadaşlar hiçbir şekilde yani böyle elma verdiğiniz zaman bütün vermeyin. Yani boğazında kalabilir. Özellikle de ayvayı kesinlikle yani doğrayıp verin. Elmayı da doğradım. Yoksa ayvayı yerler yani. Siz de yersiniz ayvayı. Evet, şimdi sirke yapmaya geçelim isterseniz. Arkadaşlar elmalar verdim ineklere, bir güzel yiyorlar. Yani tripod kırıldığı için şu an kamerayı sabitlemiştim. O yüzden bozmak istemedim. Onu da yani sirkeyi de burada çekmek istiyorum. Şimdi elma sirkesine başlayalım. Bu güzel, bu doğal elmalardan. Şunu söyleyeyim, %100 doğal bunlar. Hiçbir şekilde ilaç kullanılmadı. Ya da hiçbir şekilde işte gübre kullanılmadı. Tamamıyla toprak, su ve hava. Yani başka hiçbir şey yok. Bakın zaten doğal oldu. Görüyor musun? Bak burada kurtçuklar var, kurtlar var. Bazılarında var. Tabi kurtlarını temizleyeceğiz sirkeye koymadan. Yani şunu demek istiyorum. O marketlerden aldığınız elmalar gibi değil. %100 doğal. Düşünsenize, elma alıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde içerisinde kurt girmemiş ya da ne bileyim yani şöyle düşünün. Sineklerin bile uçarken üzerine konmaya tenezzül etmediği, işte ne bileyim karıncalar böyle dalda gezerken karşısına çıktığında yolunu değiştirdiği, kurtçuklar acından ölse bile içerisine girmek istemediği elmaları biz yiyoruz. Mükemmel bir midemiz var. 10 numara 5 yıldız. Bakın şu elma. Yani ben şu elmayı yerim. Neden? Çünkü kuş yemiş bunu. İlaçlı değil. İlaçlı olsa zaten işte kuşlar şunlar bunlar yemez. Başlayalım. Şu kırmızılardan seçmek istiyorum. Şöyle dörde böleceğiz. Yani çok bugün elma yemekten yani içim dışım elma oldu. Bahçede toplarken aşırı derecede elma yedim. Karnım şişti resmen. Şu şekilde. Şu şekilde. Tabi bu elmaları yıkadım yani ben. Böyle koyuyoruz içerisine. Size bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Elma yerken başınıza gelmiş olan en kötü şey neydi? Düşünsenize. Yani ısırmış olduğunuz elmanın içerisinde kurdu olduğu mu? Yani elmayı ısırdınız. İşte yiyorsunuz. İçerisinde kurt var. Çok kötü değil mi? Benim başıma daha da kötüsü geldi. O kurdun, kurtçuğun yarısı ısırılmıştı. Ve daha da kötüsü, o ısırmış olduğum elma parçasını yutmuştum. Yani bir insanın başına gelebilecek en kötü şey elma yerken.
Evet, bunları şöyle güzelce doğrayalım. Normalde hiç aklımda yoktu sirke yapmak ama yani benim bir abim var, Şevket abi. Böyle bir rica etti. Dedi hem bir video çekersin hem de bana böyle bir dedi doğal sirke hazırla dedi. Ben de tamam dedim. Kendisi rahmetli dedemin torunu oluyor. Evet, şurada da. Evet arkadaşlar, doğradım bu 5 litrelik bir cam şişe. Bunu doldurdum. Şimdi bayağı yoruldum bugün ama. Şimdi bunun içerisine ne katacağız? Şeker koymak istiyorum. Yani şöyle. Aslında pekmez koysak daha iyi olurdu. Şimdi bu sirkeyi yani Şevket abiye, Şevket Pekmezci'ye yapıyorum ya. O yüzden diyorum. Şurada nohutlarımız var. Nohut koyacağım arkadaşlar. Yani 2, 3, 4, 5. Yani bir tane daha koyayım, 6 olsun. Nohut koydum. Şimdi şu güzel elma dursun, bunu yiyeceğim. Ama şurası da şey böyle yine kurt var. Yine kurt yemek istemiyorum. Ona dikkat edeceğim tabi. Suyunu koyacağım. Yani böyle şeker de dibine çöküyor. Doğal bir sirke. %100 doğal. Katkısız. Yani hiç aklımda yoktu bugün sirke yapmak ama. Yani şu an yeter. Rahat bundan 3 litre sirke çıkar. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Bunun yani böyle hani hava alması gerekiyor. Ağzına böyle bir bu sargı bezlerinden ben saracağım. Eve götürdüğüm zaman. Sargı bezlerinden saracağım güzelce böyle. Bu ne yapacak? Hava alacak. İşte böyle arada sırada karıştıracağız tabii. Bunun böyle havasını almamız gerekiyor. Sirke olacak. %100 doğal sirke. Yani. Yani yemesi bile bir lezzetli. Gerçekten muhteşem yani. Böyle o marketlerden falan aldığınız elmalara benzemiyor. Tabii kötülemiyorum bunu ama yani dalından kopardığınız elma başka oluyor. Bir de böyle ilaçsız milaçsız muhteşem. Tabii içinde kurdu yememeniz şartıyla. O önemli. Bunu demek istiyorum. Bu sene Bu sene elma yılı. 2021'i elma yılı ilan ediyorum arkadaşlar. Böyle bahçeye gittiğimde nereye baksam gözüm böyle kıpkırmızı elmalar görüyor. Yani ağaçların dalları kırıldı. Aşırı derecede elma. Dediğim gibi bu sene elma yılı. 2021 elma yılı. Sirkemiz hazır. Gazlı bezle, sargı bezle ağzını güzelce saracağım. Bekleteceğim. İşte böyle günlük böyle bir karıştırıp gazını havasını alırsak iyi olur. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.